Türkistan'ın Fergane bölgesindeki Merinan şehrinde Hicri 511 yılında doğan Burhaneddin Ebu'l Hasan Ali, büyük alimlerden olup Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'in soyundandır. İslami ilimlerin her dalında kıymetli eserler vermiş ve çağdaşı olan alimlerin takdirlerine mazhar olmuştur. İslam fıkhı üzerinde önce herkesin yararlanabileceği özlü ve kısa bir kitap hazırlamış ve buna Bidayetül Mübtedi adını vermiştir. Daha sonra bunu yeterli bulmayarak genişletmek istemiştir. Gördüğü bu lüzum üzerine bu kitabını şerh ederek 80 cilt haline getirmiş ve ona Kifayetül Müntehi adını vermiştir. Bugün, bu eserinin nüshalarına rastlanmamaktadır. Ancak bu eserin de çok geniş olması sebebiyle katipler tarafından yazılıp çoğaltılmasının bir hayli güç olduğunu ve faydalanma bakımından kolaylık sağlayamayacağını düşünerek bunu daha yararlı bir hale sokmak istemiştir. Nihayet 573 yılında Bidayetül Mübtedi adlı kitabına ikinci defa olarak 400 halinde bir şerh yazmış ve buna da Hidaye adını vermiştir. Bu kitabın önemini bizzat kendileri, şiirlerinin birinde şöyle ifade ederler. Hidaye öyle bir kitaptır ki, onu öğreneni hidayet yoluna iletir, körün gözünü aydınlığa kavuşturur. Ey akıl sahibi! Sen ona sanı ve onu öğren, çünkü onu öğrenen, manevi isteklerin en yükseğine erişmiş olur. Tutulmakta ve kıymetini muhafaza etmektedir. Hanefi mezhebi üzere yazılmış kaynak eserlerden sayılabilir. Böyle bir eserin, hocalarımızdan, emekli müftü muhterem Ahmed Meyü'ni tarafından Türkçe'ye çevrilmesiyle iyi bir hizmet yapıldığı muhakkaktır. Gerek mütercim için ve gerekse, basımını sağlayan yayın evi sahipleri için sadaka-i cariye kabilinden sevap vesilesi olmasını ve okuyuculan da faydalanıp gereği üzere işlem yapmalarını Yüce Allah'tan dilerim. 3 Ocak 1986. A. Fikri Yavuz. Mütercimin ÖNSÖZO. Yüce Allah'a hamd ve senalar, onun son peygamberi olan H.Z. Muhammed, aleyhissalatü vesselam, a'da sayısız salat ve selamlar olsun. Sail okuyucu, elindeki bu değerli eseri tercüme etmek benim için büyük bir mutluluk kaynağı olmuştur. Çünkü bu çalışmayla Hanefi fıkhının en mutemet kaynaklarından biri daha yeni neslin istifadesine sunulmuş olmaktadır. Nitekim beni özellikle bu eseri tercüme etmeye yönelten amil, eserin mükayeseli olması ve İslam fıkhı konusunda okuyucunun muhakemesini geliştirecek nitelikte bulunmasıdır. Bu arada, tercümedeki bazı özellikleri açıklamakta yarar görmekteyim. Şöyle ki, bir eserin Arapça ifadesi bir hayli muğlak olup konulan işleniş tarzı herkesin rahatça anlayabileceği kolaylıkta olmadığından, okuyucu tercümede de aynı zorluklarla karşı karşıya bırakmamak için metne bağlı kalmaktan çok, elden geldiği kadar kolay anlaşılır ve açıklamalı bir üslup tercih ettim.
Bununla beraber, eserdeki zorluğun tamamen ortadan kaldırılmış olduğunu iddia edemem. İki eserdeki aktüel olmayan bazı klasik örnekler, çağa uygun ve modern örnekler durumuna getirilmiştir. Aynı amaçla köle ve keriyelerle ilgili kısımlar tercüme edilmemiştir. 3 Müellif, El-Mebsat, Kudurl Muhtasan yahut El-Cami-ü's-Sair'den bir söz naklettiği zaman, bu kitapların adını vermeyip birincisine asıl, ikincisine muhtasar, üçüncüsüne de el-Kitap demektedir. Biz ise, bu kitapların asıl adlarını vermeyi ve müellifin, kendi tarafından esere bir söz katmak ihtiyacını duyduğu zaman, tevazu göstererek zayıf kul diyor ki şeklinde kullandığı ifadeyi ben diyorum ki şeklinde değiştirmeyi tercümeye daha uygun bulduk. 4 Müellifin ön sözünde de geçtiği üzere, bu eser kendisinin daha önce yazmış olduğu Bidayetül Mübtedi adındaki metnin şerhi olduğu ve bütün şerhlerde olduğu gibi bu şerhte de, metin kısmı parantez içine alındığı için, biz tercümede de aynı usule bağlı kaldık. Kaldı ki bunda, metin ile şerhin birbirine karışmaması ve okuyucunun ihtiyaç duyduğu zaman, tercümeyi Arapça aslı ile kolaylıkla karşılaştırabilmesi gibi bir takım yararlar da bulunduğu için özellikle biz buna özen gösterdik. Şunu da belirtmeliyim ki, çeşitli sebeplerden dolayı tek başıma tercümeyi arzuladığım süre içinde bitiremeyeceğime kanaat getirdiğimden, halen eğridir vaizi bulunan MEHMETYALAR ile eski din görevlisi MEHMETSEİİMBİİGE'den bana yardımcı olmalarını rica ettim. Ricamı kabul eden bu meslektaşlarımdan MEHMETYALAR 3. Cildin tamamını, MEHMETSEİİMBİİGE'de 4. Cildin 5'te 3'ünü tercüme etmeyi başardılar. Kendilerine teşekkür eder, ilerideki çalışmalarında da başarılar dilerim. Başarı Yüce Allah'tandır. 1-2 Temmuz 1983. Ahmed Meylcini. El-Hidaye yazarının hayat tarihçesi. E.I. Hidaye yazarı, Ş E Y H I S I A M I M A M B Ü R H A N Ü D D I N lakabı ile meşhur olup künyesi E B I H A S A N, adı A İ'dir. Babasının adı E B L B E K I R, büyük babası da A B D I C I I'dir. F R yumuşak G A N E'nin M E R G I N A N kentinde dünyaya gelmiştir. H Z E B L B E K R I S I D D I Y K, Radıyallahu an, soyundandır. Kendisine imam denebilecek kadar büyük bir fıkıh alimi, hafız, muhaddis, müfessir, bütün İslami ilimleri kendisinde toplayan, ilim ve feneri göğsünde tutan, her meseleyi bütün incelikleriyle ele alan ve derin bir kavrayışla araştırıp inceleyen, keskin görüşlü, üstün takva ve geniş bilgiye sahip, İslami ilimlerin her dalında mahir, üstün vasıflı, usulü fıkıhta, şiir ve edebiyatta eşsiz bir kimseydi.
İlafiyatta ve özellikle fıkıh-ı Hanefi'de üstün yargı ve geniş bir anlayış gücüne sahipti, ilimde ve edebiyatta benzeri görülmemiştir. F R yumuşak G A N E, Doğu T Ü R K I S T A N, da bir ülke olup Merginan bu ülkede bir kentin adıdır. Doğumu ve vefatı. Büyük Alim Muhammed B. A B D Ü I H A Y E I K E N Z I, atalarından birinin, A I A Ü D D I N ismindeki müverrihin el yazısından naklen şunu kaydettiğini söylemiştir. E. I. Hidaye'nin sahibi, 511. yılı Recep ayının 8. gününe rastlayan pazartesi günü ikindiden sonra dünyaya gelmiş, 544. yılında Beytüllah'ı ve Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, in kabri şerifini ziyarete muvaffak olmuş ve 593 yılı Zİ1 HİCCE ayının 14. gününe rastlayan salı akşamı vefat ederek SEMERKANT, ta toprağa verilmiştir. Kendisini OKUTANLAR. E. I. Hidaye sahibi, fıkı bir takım meşhur imamlardan okumuştur, ki tevhid ve kelam ilmine dair. El-Akaidün Nesefiye sahibi Müftü Sekaleyn N A C M Ü D D I N E B L H A F S Ö M E R E I N E S E F I M A M E L S A D I R E L Ş E H I D H I S A M Ü D D I N Ö M E R B A B D Ü L A Z I Z, Tuhfe sahibi A L A Ü D D I N E I S E M E R K A N D I'nin tilmizi bulunan I M A M Z I Y A Ü D D I N M U H A M M E D B E I H Ü S E Y I N E I B E N D E N I C I V. Hulasatül Beyan, sahibinin babası I M A M K I V A M Ü D D I N A H M E D B A B D Ü R R E Ş I D E I B U H A R I bunlardandır. Ç A G D A Ş L A R I N I N, hakkındaki sözleri. I M A M F A H R Ü D D I N K A D I H A N, E L M H I Ü L A P Ü R H A N I sahibi E I S A D R I I K E B I R B Ü R H A N Ü D D I N, El Fetave Zahiriye sahibi Üstad ve I M A M Z A H I R Ü D D I N A H M E D B. M U H A M M E D E 1 B U H A R I V Ü S T A D Z E Y N Ü D D I N E B L N A S I R A H M E D B M U H A M M E D B Ö M E R E 1 T A B I ve başkaları gibi çağdaşı bulunan büyük alimler, onun üstünlük ve ilmi hakkında şehadette bulunmuşlardır.
Eserleri, Mecmu'un Nevazil, Kitab-ü Teknisi vel Mezid, Feraiz, El-Münteka, Bik, Layet-ül Mübtedi, Kiyafet-ül Müntehi, El-Hidaye ve Hac Menasiki gibi birçok eserleri bulunmaktadır. Kendisi Bidayet-ül Mübtedi hakkında şunu yazmaktadır. İlk çağında ve daha gençken arzu ederdim ki, hacmi küçük muhtevası büyük ve içinde meselelerin her çeşidi bulunan bir kitap bulunsun. Nihayet uzun yolculuklarım esnasında Kuduri'nin muhtasanlı benim arzuladığım biçimde kaleme alınmış bir kitap olarak buldum. Bu kitap kısa olmakla beraber zengin muhtevalı ve beğendirici bir üslub ile yazılmıştır. Anca gördüm ki zamanın büyükleri, büyük küçük herkesi, El-Camiü's Sağir'i ezberlemeye teşvik ediyorlar. Bunun üzerine, bu iki kitabı birleştirip bir kitap haline getirmeye ve bu kitaba bir zorunluluk duymadıkça bu iki kitap dışından bir şey katmamaya karar vererek bu işe koyuldum ve kitap bitince ona Bidayet-ül Mübtedi diye ad koydum. Müellif bu kitapta bablan teberrüken El-Camiü's Sağir'in sıralayışına göre sıralamıştır. Müellif, eğer bu kitabıma bir şerh yapmayı başarabilirsem ona da Kifayet-ü Müntehi diye ad koyacağım, dedikten sonra bu işe de girişmiş ve şerh bittikten sonra ona dediği gibi Kifayet-ül Müntehi adını vermiştir. Bu şerh, Künevi'nin Miftahus Saade'de nakline göre 70 ciltlik olup benzeri bulunmayan bir kitaptır. Ancak çok uzun olduğu için kimsenin okuyamayacağı endişesiyle müellif, metni bir daha ve bu kez eskisine göre kısa ve fakat gerekli olan bilgilerden hiçbirini kaçırmamak kaydı ile şerh ederek ona da Hidaye adını vermiştir. Müellif bu şerhini de, 573 yılı Zikade ayında bir çarşamba günü öğleden sonra kaleme almaya başlamış olup onda en iyi rivayetleri ve sağlam ve güçlü dirayetleri bir araya getirmiştir. Bu kitap halk arasında büyük bir rağbet gören ve herkesçe sevilip beğenilen, ellerden hiç düşmeyip dolaşan bir kitap olmuştur. Bu kitap hakkında Hidaye sahibi Şeyhülislam'ın mahdumu bir metri M. Bir metri ÜDDİN şu mealde bir metiye yazmıştır. Hidaye, kendisini belliyenleri hidayete eriştiren ve körlüğü gideren bir kitaptır. Öyleyse ey sağduyu sahibi olan kişi, ona yapış ve onu tut hiç bırakma. Kim ki ona ulaşıp elde ederse, emeğin en üstününe eniş olur. Bir başkası da şöyle demiştir. Şüphe yoktur ki Hidaye adındaki kitap, Kur'an-ı Kerim gibi kendisinden önce ulemanın rıkha dair yazdığı hiçbir kitaba gerek ve ihtiyaç bırakmamıştır. MUHAM'ın EDB ABDÜİHAYEİLEKNEVİ demiştir ki, bu sözü kabul edebilmek için, Hidaye müellifinin onu rivayete göre 3 yılda tamamladığını ve bu uzun süre içinde hep oruçlu olup bir gün olsun oruçsuz geçirmediğini, oruçlu olduğunu da gizleyerek hiç kimseye sezdirmemeye çalıştığını hatırlamak kafidir. Söylendiğine göre hizmetçisi ona yemek getirdiği zaman ona, "Bırak oraya gittir" ve hizmetçi gittikten sonra yemeği ya öğrencilerinden birine veya bir başkasına yedirir ve hizmetçi dönüp kapları boş görünce kendisinin yediğini sanır der.
Hidayeyi asıl müellifinden ilk okuyan kişi Şemsiyyeymemeeikezderi'dir. Ulemadan büyük bir kalabalık ve üstün ilim erbabından birçok kimseler Hidaye'ye şerh ve haşiyeler yapmışlardır. Onu çekemeyenlerin kiminin nokta. Hidaye sahibi kaynaksız ve sıhhatı şüpheli bir takım hadisleri kitabına almıştır, diye ona taş attıkları için, birçok kimseler de ondaki hadisleri tahriç ederek sıhhatlarını kanıtlamışlardır. Bunlardan biri, İMAMMUHYİDDİNABDÜLKADİRB MUHAMMEDEİKUREŞİEİMISRİ'dir. Bu zatın bu konuya ilişkin kitabının adı, El-İnaye bi Maraiste Ahadisi bir Hidaye'dir. Biri de ŞEYHALAÜDDİN'dir. Bunun da kitabının adı, El-Kifayeci Maraiste Ahadisi bir Hidaye'dir. ŞEYHCEMALÜDDİNB ABDUİİAHB GUSÜFEİZEY 1 İ de bu konuda Nasbürraye-i Ahadisi bir Hidaye adında bir eser yazmıştır. HİDAYE yazarının MSULEMASI arası NDAKİ yeri TMAMMUHAMMED ABDUİHAYEİLEKNEVİ. El Feveyd-ü Behiyeci Teracimil Hanefiye adlı kitabında şunlan kaydetmektedir. Bilinmelidir ki ulema, HANEFİ fıkıh alimleri olan arkadaşlarımızı altı kuşağa ayırmışlardır. 1 İmam EBİYİSUF, İMAMMUHAMMEDB, HASANİŞEYBANİ gibi mezhep sahibi büyük İmam EBİHANİFE Hazretlerine arkadaşlık ederek ondan öğrenim yapan, mezhep içinde müçtehitler kuşağı. Bunlar, İmam EBİHANİFE'nin tespit ettiği kaidelerden fıkıh ahkamını çıkarma gücüne sahip kimselerdir. 2 HASSAF, TAHAVİ, KERH, SERAH S, HULVANİ, PEZDEVİ ve başkalan gibi mezhep sahibinden hakkında herhangi bir rivayet gelmeyen meselelerde içtihat eden kimseler. Bunlar ne usul ve ne de füruda, yani ne delil ve kaidelerde ve ne de delil ve kaidelerden çıkan hükümlerde imamın görüşünden ayrılmaya yetkili değillerdir. Ancak hakkında imamdan bir rivayet bulunmayan hükümleri, imamın tespit ettiği usule göre çıkarma yetkisine sahiptirler. 3. Sadece tahriç, yani kapalı olan bir sözü açıklamaya veya birden çok manalan verebilen bir sözün hangi manada kullanıldığını kestirme gücünde olan tahriç sahibi kimseler.
4 Kuduri ve Hidaye sahibi gibi, yine tahriç sahibi olup dirayet gücü ile ancak bir rivayeti bir diğer rivayetten üstün görme yetkisinde olanlar. 5 Mukabitler kuşağı. Bunlar mutbur olan dört metin sahipleri gibi güçlü, zayıf, seçkin ve gevşek olan görüşleri birbirinden ayırt edebilen kimselerdir. 6 Bunlardan sonra gelen kuşak ki bunlar, semizi, cılızı, sağı, solu ayırt edemeyen kimselerdir. Etiyelik alel feveyd il behiye sahibi E B Ü F I R A S E L G A S S A N I de Hidaye sahibinin hayat tarihçesinde aynen şunla ne kaydetmektedir. Keskin görüşleriyle bir görüşü bir diğer görüşten üstün görme gücünde olan tercih sahipleri kuşağından Kemalpaşazade. Hidaye sahibinden söz ederken onun KADIHAN'dan aşağı olmadığını, delilleri eleştirme ve meseleleri delillerden çıkarmada büyük bir güç sahibi olduğunu söyledikten sonra, Hidaye sahibi, mezhep içinde içtihat etmeye herkesten daha layıktır. Onu mezhep içinde müçtehit bir erden saymak sağduyuya daha yakındır diye yazmaktadır. Nokta. Müeyfin, bu kitabında kendisine has ola bir takım üslup ve alışkanlıkları. Müellifin, bu kitabında edindiği bir takım usul ve alışkanlıklar bulunmaktadır. Bir muhaddis Şeyh Abdüihak'ın dediğine göre, müellif Allah kendisinden razı olsun diyor ki dediği zaman kendini kastetmiş olur. Ebüssuud demiştir ki, Hidaye sahibi, kendisinin olan bir görüşü açıklamak isterken, aciz olan bende, Allah eksikliklerini bağışlasın diyor ki diye söylüyor. Ancak onun vefatından sonra, Allah makamını yüceltsin, talebelerinden kimisi, onun bu deyimini Allah kendisinden razı olsun diyor ki, şeklinde değiştirmiştir. Müellifin, ben diyorum, deyiminden kaçınmasının nedeni, bu deyimden benlik kokusunun duyulmasıdır. Bunun içindir ki bu güzel adet, hadis ve fıkıh ulemasının büyükleri arasında öteden beri alışılagelen bir adet olmuştur. 2 Kendisince muhtar olan görüşün delilini KADIHAN, Nhaniye, deki usulünün tersine olarak en sonraya bırakır. KADIZADEN Tayik Ülefkar da. Müellifin süregelen alışkanlıklarından biri de şudur, çeşitli görüşlerin delillerini açıklarken güçlü olan görüşün delilini hepsinden önce söylemek daha uygun ise de, en sonraya bırakır ki, kendisinden önceki delillere bir cevap mahiyetinde olsun, diye kaydetmektedir. 3 Şeyhlerimiz, deyimini kullandığı zaman Maveraonnehir, Ceyhun Nehri ötesi, diye yad olunan Buharasemerkant ulemasını kasteder. VAKFÜNNEHİR, AİAMEKASIM'dan ıstılahta şeyh tabirinden büyük imama yetişmeyen kimseler kastedilir diye nakletmektedir. Fethül Kadir'in dediğine göre, ülkemizde, dediği zaman Ceyhun Nehri ötesine düşen kent ve kasabalan kasteder.
5. Daha önce getirmiş olduğu bir ayetten söz ederken yukarıda okuduğumuz üzere, daha önce getirmiş olduğu bir akli delilden söz ederken, yukarıda belirttiğimiz üzere ve daha önce getirmiş olduğu bir hadisten söz ederken de, rivayet ettiğimiz üzere, deyimlerini kullanır. Netaik-ül Efkar fi Şerh-i Rumuzil Esrar böyle söyler. Fakat kifayeden anlaşıldığına göre, çok kere, yukarıda belirttiğimiz üzere, deyimini hem ayet, hem hadis ve hem de akli delil hakkında kullanmaktadır. Miftah-us Saade'ye göre de, söylediğimiz üzere, deyimini en önemli olan delil hakkında kullanmaktadır. Anca sahabinin sözü hakkında eser deyimini kullanırken çoğu kez eser ile hadis arasında ayrım yapmaksızın ikisinde de C. Yukarıda belirttiğimiz üzere, deyimini kullanmaktadır. 6. Çok kere ayet ve hadis nassının nedenini meselenin hükmü için hem nakli, hem akli delil olsun diye müstakil bir akli delil olarak getirmektedir. 7. Akli delil yerine, fıkıh deyimini kullanır ve, bu meselede fıkıh böyledir de. 8. Çoğu kez akli delilden sonra nedenine işaret etmek üzere bir başka akli delil de getirmektedir. Nüvkül Efkar. Müellifin usulü şudur ki, bir davaya delil getirdikten sonra, çünkü diye devam ederek davanın ini delilinden sonra limmi delilini de belirtmek ister diye yazmaktadır. 9. Asılda böyledir dediği zaman, İMAMMUHAMMEDB HASANE 1 ŞEYBANİ'nin El-Mebsut adındaki kitabını, Muhtasar dediği zaman KUDURI'nin El-Muhtasan''nı, El-Kitap dediği zaman da, El-Cami'us Sair'i kasteder. 11 Bab'ta KUDURI'nin aynı baba müteallik meselelerini tamamladıktan sonra, babın sonunda El-Cü's Sair'in meselelerini ele alır. L. 1 KUDURI ile El-Cami'üs Sair'in ibareleri arasında bir uyuşmazlık bulunduğu zaman, El-Cam, İ-üs Sair böyle demiştir der. Uyuşmazlık bulunmazsa El-Cü's Sair'in a vermeden sadece, demiştir dedikten sonra ibaresini nakletmekle yetinir. Hatta bazan, demiştir sözünü de atar. 1-2, demişlerdir tabirini yalnız ihtilaflı meselelerde kullanır. 13. Bu hadis şu manaya mahmuldur dediği zaman, hadis uleması tarafından o manaya hamledilmiştir demek ister. Bu hadisi şu manaya hamlediyoruz, dediği zaman ise, hadis hakkındaki hadis ulemasının yorumunu değil, kendi yorumunu açıklar. 14. Falan kesten dediği zaman, o kimse o görüşü başkasın filan nakletmiştir, falancaya göre. Dediği zaman ise, görüş o kimsenindir demek ister. Büyüktür in bir delil davayı kanıtlamak için yeterli ise de hükmün ne de mün etmez. Lim bir delil ise, hem davayı tilamada, hem de hükmün ne de an latmada lanılır. Bunu basit bir örnek ile açıklamak mümkündür. Mesela, verem mikrobik bir hastalıktır. Çünkü bulaşığıdır, ifadesindeki, çünkü bulaşığıdır, cümlesi veremin mikrobik bir hastalık olduğunu kanıtladıp için in bir Demdir. Yeni onunla sadece müddeanın doğruluğu hakkında kişide kanaat hasıl olur. Hükmün ne de ifade etmez. Verem bulaşığı bir hastalıktır. Çünkü mikr 01, iktir, ifadesindeki, çünkü mikrobiktir, cümlesi ise, limel bir demdir. Zira veremin beyul aşıcı bir hastalık olduğunu kanıtladığı gibi bu hastalığın niçin bul şılı olduğunu kıla bildirir. Mütercim. E. I. Hıdılay 100. 1 F. 2. I. Y. I. L. Virgül nokta. C. Büyüktür 41. 1 1. T. W. A. Allah, hakkında iyilik dilediği kimseyi din konusunda bilgili kılar. Nokta. Hadis-i Şerif 1. İlmin bayrak ve sancaklarını yükseklere dikip dalgale endiran, şeriatın şiar ve hükümlerini beörleyip ortaya koyan, insanlığa doğru yolu göstermek için bir takım peygamberler gönderen ve peygamberlerden sonra, onların gittiği yola insandan davet etmek için bir takım alimleri o peygamberlere halef ve varis kılan yüce Allah'a hamd ve senalar olsun. O alimler ki, görevlerini tam anlamıyla yerine getirmiş, hayatın büyük küçük, açık kapalı ne kadar ihtiyaçlan ve benzeri sağ, hepsine ışık tutacak bir takım meseleler vazederek dini ve içtimai hayat-ı büyük ölçüde kılavuzluk etmişlerdir. Nipi var ki, arkası kesilmeyen hayat olaylarının sayılamayacak derecede çokluğu yüzünden, konunun kemeri birbirinin ardın. 1. Buhari, Müslim, İmam Ahmed'in Müsnedi, Timiz, İbn Mace, Muvatta ve Darimi, Buhar ile Müslim Muaviye B. Ebu Süfyan'dan, İmam Ahmed dem Muaviye B. Ebu Süfyan, hem İbn Abbas'tan, Tirmizi İbni Abbas'tan, İbn Mace de Ebu Hüreyre'den. Buhari, İlim, Lo, Humus, 7, İtisam, Lo, Müslim, İmare, 175, Zem, 98, 135, Tirmizi, İlim, 4. İbn Mıls, Mukaddime, 17, Darimi, Mukaddime, 24, Rikak 1, Muvatta, Kader, 8, İmam Ahmed'in Müsnedi 1/306, 2/234, 4/92, 93, 95, 96, 97, 98, 99, 101. Dan akıp gelen bu olaylara dar gelmekte ve her bir olay için mahsus bir hüküm bulunamamaktadır. Bununla birlikte, kaçıp ele geçmeyen ve uzaklaşıp karanlıklara gömülen avlan, kaynaklan ışığında arayıp bulmak ve ana yuvalenda yakalayıp bağlamak mümkün. 9R. Ancak bu da, her kişinin değil, hüküm ve hadiseler arasındaki benzerlikleri kavrayıp örneklerden yararlanmasını bilen er kişinin işidir. Sayın okuyucu, ben şu kitabın metni olan Kıbidayet-ül Mübtedi'ye başlarken kıbittikten sonra Allah izin verirse ona, bir şerhde yazıp o şerhi Fayetu Müntehi adını vereceğim, diye vaat etmiştim. Bunun için kitap biter bitmez hemen şerha başladım ve Cenab-ı Allah'ın sözünü yerine getirmeye çalışan el ara kolaylık verdiği için kısa bir süre içinde bitirmeyi başardım. Ancak kitap bitmek üzere iken, onun bazı yerlerinde gereksiz uzatmalar yapıldığını ve bu yüzden kitabın bir hayli kabank olduğunu görerek, bir kenara itilip okunmayacağından endişelendim. Bunun üzerine bu sefer ona Cel Hidaye adındaki bu şerhi yazmaya koyuldum. Nokta. Bu şerhte en güzel ve sağlam rivayetleri, en sıhhatlı ve ilginç dirayetleri toplamış bulunuyorum. Bu şerhe aynca, bütün temel meseleleri ve çeşitli dallara kök olabilecek ana kaideleri derc etmekle beraber onda gereksiz uzatmalar yapmaktan da kaçındım. Ta ki, zaman müsait olmayan veya mizacı uzuna inütahammil bulunmayan kimseler kısa ve küçük olana, zaman müsait olup da fazla şeyleri öğrenmek isteyenler de uzun ve büyük olana başvursunlar. Zira insanlar değişik mizaçlıdırlar ve herkesin mizacı ve heves eti şey aynıdır. Tilim ise, hepsi azı da çoğu da, kısası da uzunu da, büyüğü de küçüğü de hayırdır. Yüce Allah'tan başanlar ve ömrümün bitiminde bana ve bütün Müslümanlara mutluluklar ihsan etmesini dilerim. Yüce Allah bütün zorluklan kolaylaştırmakta, dilediği her şeye gücü yetmekte ve dua alan kabul buyurmaktadır. Her şeyde vekilimiz O'dur ve bizim için O yeterdir. İ.C. TAHARETLER 2 BAHSI.